Ben her gerildiğimde şarkılar, türküler söylüyorum. Beni oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben elimi açık ettim. Ocağım söndü. Nasıl beladır. Yürü yavrum yürü. Hoş geldin yar. Yüreğime iki tane. El alem ne derse desin. Hadi hadi hadi. Hadi. Tamam. X gon' give it to you. Gon' give it to you. X gon'. Oh, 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 oh. Bye Mr. X. Bye my friend. Have been the one. Have been the one for me. Bye Mr. X. Aç gözünü seyret. Tekrarı yok bunun. Kız seni alan yaşadı diyor. Dertlerini de boşadı diyor. Yahova taşiva kattaze. X gon' give it to you. Gon' give it to you. X gon' give it to you. Gon' give it to you. Rockstar. Rockstar. Book turizm. Sen gelsen aniden kardelen, çıkıp gittin elimden. Lütfen derip gider misin? Sen kardelen, gittin elimden. Lütfen derip gider misin? O muydu değil mi? Sen gelsen aniden veren. Belki ben özelde daha komik söylüyorum. Burada o kadar kolay söyleyemiyorum çünkü. Sen veren, anladınız mı? Çıkıp gitsen köyümden, lütfen çektirip gider misin? La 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 le le. Haydi şimdi bütün eller havaya, ardılarını yanmış. Belki derdimize çare bir çiçek. Ocağım söndü nasıl beladır. Yan dostum pam pam pam. Adam olmayana tyrant denir mi? Yaz dostum dim dim dim. Atlar kaçar, kaçar kaçar ağlarım. Hep tatları, hep tatları anarım. Tatlar kaçar, kaçar kaçar ağlarım. Şeri şeri baby, dırıt lady, cibit cibit cip cip, cip hep cip hep. Stresten şarkılar yine. Gerginlikten küçük şarkılar. Bye my love goodbye. Goodbye my love goodbye. Goodbye my love goodbye.
Goodbye my love, goodbye. Selina, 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 Selina. Ocağım söndü, Kerbelası. Cendere, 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 cen. Uyan, Ethan. Fare desem, fare değil, tuhaf bir yaratık. Köpek desem, köpek değil, insansı yüzü var. Bana bakıyor, sallanıyor. Hayırdır inşallah. Ethan ticaret, itlik ve cinayet. Halı, kilim ve cinayet. Kurumuş boğazım. Ah kaldır, aman kaldır. Sen ne dersen tamam kaldır. Tatlarım kaçtı haykırışlarda. Gonca yüzlü sokaklarda tırrek kaldım. Bir kulunu çok sevdim. Altı ejderha çıktı. Tan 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 tarararan tan tan. Tararan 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 tararan. Tan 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 tararan tan tan. Hoş geldin yar oyunuma. Bellerine ağrı girmiş. Aman. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Yaşadık diyebilmek için. Allah cezanı versin. Allah seni kahret. Magnum helada. Reden deren dıdıdın Magnum helada. Nereden baksan tutarsızlık. Nereden baksan ahmakça. Magnum helada. Reden deren dıdıdın Magnum helada. Balıktır bu, balıktır bu. Balıktır, balıktır, balıktır bu. Koş yürü, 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 yolumuz uzun. Koş yürü, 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 mantarları kahrolsun. Yar ben belanın ta kendisiyim. Yürüyorum hasretin gecenin üstüne. Korkmuyorum bulutlardan. Dar geliyor. Geceler mi uzadı? Bu domuzlar ne? Bayramları şenliği söndü. Paradır bu, paradır bu. Bu yoldan dönenler oldu, arkadan vuranlar oldu. Bir sen kaldın be Ethan. Kötüleyip gidenler oldu. Bir sen kaldın geride. Kum gibi, kum gibi çekip gitme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Kum gibi, kum gibi çekip gitme. Balıksız kaldım aslında ümitsizliğimdi. Koş yürü, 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 yolumuz uzun. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Belaya atlar giderim. Allah kahretsin.
Vurdum helal olsun. I'm only human after all. Ah aşkım, aman aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Bak bana, ben Heisenberg'in ta kendisiyim. Chris'in paraları, işte yüz karaları. Mantarım ben, mantarım, mantarım, mantarım. Milletin nemli donunda yaşarım, yaşarım. Şarkı, müzik falan da çok güzel ya. Sarı saçlı mavi gözlüm, alnımızda bilgilerden bir çelenk. Nura doğru yol atan Türk genciyiz. Yoktur olmaz yeryüzünde Türkiye denk, korku bilmez soyumuz. Bıçak dövüşleri, bıçak dövüşleri. Testere sesi, yandırdın bizi. Uy uşağım. Testeroğlu Mustafa Bey, yedim sarı çiçeği. Roket atar bize atar, keskin sirke kübüne zarar. Tatlar kaçar, seni kalbinden vuranlar var ya. Hıbırıp cıbırıp hıbırıp cıbırıp cıbacak. Allah belanı versin. Ananı yiyorlar ye ye. Seni göğsünden vuranlar var ya. Ace kardeşim, elini ver bana. Ace kardeşim. Kovboyun kızı, yandırdın bizi. Başkanın kızı, yandırdın bizi. Sincaplandık, sincaplandık. Dırırın dırırın dırırın. Sincapsan gel yanıma. Hızarlı teyze, hızarlı teyze. Ali yazar, Veli bozar. Beni arkamdan vuranlar var ya. How many chapters? R4. Sincaplandık. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim eşlim yanımda değil. Taret taret. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. İşte geldi rejeneratör. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, rejeneratör. Başkanın kızı, yandırdın bizi. Gari de gari gari. Başkanın kızı, yandırdın bizi. Seni çok sert götünden vuranlar var ya. Beni kalbimden vuranlar var ya. Hıbırıp cıbırıp heberep ceberep cöbecek. Yok artık be hocam, yok artık be hocam.
Artık anasının şeyi yani. Jack Krauser. Gözümün haline bak. Sordum yeşil çiçeğe. Ali yazar, veli bozar. Yeşil çiçek küpüne zarar. Hayat acımasız, soğuk ve zalim. Sincap'ın kızı. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. İyisiyle, kötüsüyle, günahıyla, sevabıyla. Evet dostlar, haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Videoya like basmayı, yorum yazmayı da unutmuyorsunuz. Kendinize iyi baktınız. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın, bildirimleri kaçırmayın. Bir de like basın. Reklamı da yapayım.